Ya tamam Rafıklarım, bana bakmayın öyle. İyiyim ben. Tamam. Kolay şeyler yaşamadık. Nikah masasında terk edildik. Hatta bunu ekranlardan öğrendik. Ama ne yapacağız? Hayat devam ediyor. Karalar bağlayacak değiliz ya.
Oh be. Vallahi işte bu be. İşte benim yıkılmayan, ayakta kalan rafım ya.
Bize de yakışan bu kardeşim. Bize de yakışan bu. Helal olsun sana be.
Eyvallah Rafıklarım. Neyse ben biraz şöyle yürüyeyim. Kafa dağıtayım. Hadi akşam görüşürüz.
Ben de geleyim.
Rafım beni bir sal.
Dur dur. Biraz yalnız kalsın, kafasını dağıtsın.
Efendim teyzem. İyiyim teyzem, iyiyim. 5 dakikada bir çocuk gibi arayıp beni kontrol etmene gerek yok. İyiyim ben. Ne? Nereden alayım? Ya illa oradan almam şart mı? Bizim yan mahallede var, gider oradan alırım. Tamam tamam alırım ben, alırım, sen merak etme. Tamam geç kalmam, hadi görüşürüz.
Pardon, affedersiniz. Buradan gelinlikle kaçan bir gelin gördünüz mü?
Yo, görmedim öyle birini.
Gelinlikle kaçan bir gelin ne demek Şebo ya? Hah, çok pardon, affedersiniz. Gelinlikle koşan birini gördünüz mü?
Yo, hayır. Gelinin modeli nasıldı?
Gotikti. Allah Allah hanımefendi, madem görmediniz niye soruyorsunuz? Nerede bu kız? Hah. Tamam, doğru yoldayım demek ki. Fazla uzaklaşmış olamaz.
Al bakalım Fırat'cığım. Sultan Hanım'a da selamlarımı iletebilir misin bir zahmet?
Eyvallah Hayri amca. Söylerim tabii. Hadi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Lütfen bekleyiniz. Lütfen bekleyiniz.
Deli misin sen be?
İyi misiniz? Ay çok özür dilerim, iyi misiniz?
Görmüyor musun? Sarı ışıkta geçilir mi?
Çok özür dilerim, iyi misiniz? İyisiniz değil mi?
İyi değilim. Olmaya da niyetim yok. Görmüyor musun?
Hastaneye gitmek ister misiniz?
İstemem.
Ben gerçekten görmedim, farkında değildim. Nereden çıktınız anlamadım. Çok özür dilerim. İyi misiniz?
Ha, ben anladım. Anlatayım mı? Nikahtan kaçıyorsun değil mi? Allah bilir geride bıraktığın adam yaşadığı şokla nikah masasında kala kalmış. Kara kara düşünüyordur ben bunu hak edecek ne yaptım diye. Gelin hanım da artık nasıl bir macerayı atlayacaksa hiçbir insanın canını, hiçbir kuralı saymadan hayatına devam ediyor. Doğru tahmin ettim mi? Bu nedir kardeşim ya? İstemiyorsanız söyleyin. Evlenmeden 10 saniye önce mi aklınız başınıza geliyor sizin ya? Geride bıraktığınız adamları hiç mi düşünmüyorsunuz? Çete misiniz lan siz?
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok özür dilerim.
Benden özür dileme. Git çöp gibi kenara attığın adamdan özür dile önce. Yürü. Fesubhanallah. Ay Fırat ben senin vicdanına. Yana geç. Gelin. Geç yana. Trafiğe çıkacaksın birazdan. Geç yana. Ben yardım edeyim hadi.
Ya ben de olayın vehametiyle fazla tepki verdim ama sen de biraz dikkat etsene kızım ya. Ya ben galiba konuyu bilmeden abarttım sanırım. Affedersin. İyi misin? Tamam. Hadi nereye bırakayım seni?
Bir yere bırakmana gerek yok. Gidecek bir yerim yok.
O ne demek ya? Yok mu senin bir arkadaşın, eşin, dostun, akraban?
Hiçbirini görmek istemiyorum şu an.
Ne yapacağız? Sabaha kadar şehri mi turlayacağız?
Ben iyiyim, sen inebilirsin aslında.
Emin misin? İyi peki madem. İyi misin? İyisin. Ne oldu?
Ayağım çok acıyor.
Burkuldu galiba.
Topuğun kırılmış. Diğerini de alayım mı?
Yok, gerek yok.
Hadi arabaya o zaman. Kaçak gelin. Tekrar yolculuğa çıkıyoruz. Buyurun.